Pazartesi gününden beri gerçekten çok iyi çalışıyoruz, sabah akşam hiç ara vermeden. Dün de bildiğiniz gibi bir hazırlık maçı yaptık. İyi bir hazırlık maçı oldu. Kendimizi görme adına fiziksel açıdan. Tabii galibiyet almak da güzeldi. Aslında her sezon başında aynı şeyi söylüyoruz. Her sene daha zor geçecek diye düşünüyoruz. Bence yine söylediğiniz gibi bu sene daha da zor geçecek. 2 sene şampiyon olduk. Bunu 3'e çıkarıp 4. yıldızı takmak aslında hedefimiz. Çok zor olacağını biliyoruz. Zaten kolay hiçbir şey yok ligde. Bütün takımlar güçlü. Geçen sene de gördüğünüz gibi. Ama biz yine en iyi şekilde konsantre olup çalışıp yine bu sene ipi göğüslemek istiyoruz. Aslında bu konuda ben bu görüşlere katılmıyorum. Avrupa'da maç yapmak Türkiye'yi etkiliyor ya da etkilemiyor diye konuşmak bence yersiz. Bazen Avrupa UEFA Kupası'nda ya da Şampiyonlar Ligi'nde almış olduğunuz bir galibiyet gerçekten sizi çok iyi motive edebiliyor ve devamında bir seri yakalayabiliyorsunuz. Yani yorgunluk açısından, fiziksel açıdan baktığınızda tabii ki etkiliyor olabilir. Ama Beşiktaş, Fenerbahçe ve Trabzon ve diğer Anadolu kulüpleri zaten çok güçlüler. UEFA'da olup olmamaları önemli değil. Bizi her türlü zorlayacaklarını düşünüyorum ben açıkçası. Çünkü çok iyi transferler yaptılar. Bu sene çok farklı geçecek diye düşünüyorum. Aslında hassas bir konu. Önceden alınmış bir karar olmasına rağmen birçok kulübü zor durumda bıraktı. Yabancı konusunda aslında biz Türk oyuncuları çok etkileyeceğini düşünmüyorum. İsterse yabancı sayısı serbest bırakılsın. Biz zaten Türk oyuncusu olarak kendimize güveniyoruz. Eğer bizden iyisi gelecekse buyursun gelsin oynasın. Hepimiz öyle düşünüyoruz. Ama şöyle de bir şey var ortada aslında. Eğer yabancı getiriyorsanız hakikaten Türk oyunculardan iyiyse, Türk oyuncularına bir şey katacaksa buyursun gelsin. Bunda bir kriter olabilir. Bundan yıllar önce hocamız bunu söylemişti zaten, yabancı sayısı serbest bırakılsın diye. Buna eğer kriterler koyulacaksa, ne bileyim millilik kriteri olur, para kriteri olur, bir şey olur. Eğer bunlar koyulacaksa buyursun gelsinler.
İngiltere'de olduğu gibi.
Aynen bizim hiçbir çekincemiz yok. Biz Türk oyuncuları olarak aslında ne kadar yetenekli olduğumuzun farkındayız. Kendimize güveniyoruz. Eğer bize katkı sağlayacaksa, kulüplere katkı sağlayacaksa biz de isteriz. Ama şimdi alınmış bir karar var, 6 yabancı. Geçen seneyle çok fark olduğunu düşünmüyorum. Yine 6 yabancı sahada oluyordu geçen sene. 2 kişi, 2 tane de yedekte bekliyordu. Bu sene o yedekte kalanlar olmayacak. Bize daha çok iş düşecek dolayısıyla. Biz de hepimiz bunun farkındayız Türk oyuncuları olarak. Bunun altından da kalkacağımızı düşünüyorum. Şimdi Avrupa'da başarımı <laughs> derken Şampiyonlar Ligi kupası olacaksa <laughs> Şampiyonlar Ligi kupasını tercih ederim tabii ki. Ama daha önceki röportajımda da söyledim. Biz önce Şampiyonlar Ligi'nde Avrupa'da istikrarlı olmamız gerekiyor. Oranın takımı olmamız gerekiyor. Bunu da sağlamak için önce şampiyon olmanız gerekiyor. Bunun da farkındayız. O yüzden benim kişisel öncelikli hedefim şu an için ligi kazanmak. Avrupa Şampiyonlar Ligi'nde de gidebildiğimiz yere kadar gitmek.
Salı günü maç akşamı İstanbul'a dönecek. Ardından 21 Temmuz'da İzmir'de Malaga ile karşı takıma dahil oldular.
Basına açık antrenman biraz önce başladı. Yaklaşık 1,5 saat kadar sürecek. Bu antrenmanda oyuncular genelde fizik kondisyona dayalı çalışmalarını sürdürüyor ve kondisyoner Scott Free eşliğinde.